Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda rasyonel sayılarda sıralamayı öğreneceğiz. Paydaları eşit pozitif iki rasyonel sayıdan payı büyük olan daha büyüktür. Eğer bizim paydalarımız eşitse payı büyük olan daha büyük olmuş oluyor. Yani yirmi üçü on beşe bölersek, on yediyi on beşe bölersek buradan elde ettiğimiz sonuç buradan elde ettiğimiz sonuçtan daha büyük oluyor. Aynı şekilde on altı bölü dokuz, on bir bölü dokuz paydaları eşit, payı büyük olan daha büyüktür. bir bölü dört ve iki bölü dört, bunları sıralayacak olursak paydalar eşit, payı büyük olan daha büyüktür. üç bölü beş, iki bölü beş, payı büyük olan daha büyüktür. Paydaları eşit negatif iki rasyonel sayıdan payı küçük olan daha büyüktür. Burada ise tam tersi bir durum söz konusu. Çünkü negatif, negatif sayı. Pozitif sayılarda payı büyük olan daha büyüktür. Negatif sayılarda ise payı küçük olan daha büyüktür. Bakınız burada eksi dokuz bölü on, eksi on bir bölü on, payı küçük olan daha büyük oluyor. Çünkü negatif sayı olduğu için. Eksi bir bölü altı, beş bölü altıya bakalım. Eksi beş bölü altı. Hangisi daha büyüktür? Payı küçük olan. Yani bir bölü altı daha büyüktür. Payları eşit rasyonel sayılarda sıralama. Bu sefer de paylara geçiyoruz. Üstleri eşit. Payları eşit pozitif iki rasyonel sayıdan paydası küçük olan daha büyüktür. Çünkü bir parçayı daha küçük parçaya bölersen daha büyük bir sonuç elde edersin. Bakıyoruz, paylarımız eşit on bir, on bir. Paydalarımız hangisi küçük? Bu. Bu daha küçük olduğu için bu, bu ifade bundan daha büyük olmuş oluyor. Bunu da şöyle örnekleyebiliriz. Diyelim ki bir pastamız var. Biz bu pastayı bir dörde bölüyoruz. Bir de aynı eşitlikte sekize bölüyoruz. Şöyle sekize böldüğümüzü düşünelim. Birer dilimini alırsak hangisi daha büyük olmuş olur? Buradan şöyle bir şey çıkar. Buradan böyle bir şey çıkar. Yani bu daha büyük olmuş olur. Yani bizim payları eşit, her ikisi de eşit. Böldüğümüz sayı yani payda küçük olursa değerimiz daha büyük olur. Yani bu bundan büyük olmuş oluyor. Payları eşit negatif iki rasyonel sayıdan paydası büyük olan daha büyüktür. Bu da tam tersi.
Evet, paydaları ve payları eşit olmayan rasyonel sayılarda sıralama. Bunlarda sıralama yapılması için paydalar eşitlenir. Bakalım. Örneğin on iki, dört, on iki ve iki. Bunları on ikide eşitleyebiliriz. Burayı bir ile, burayı üç ile, burayı yine bir ile, burayı da altı ile çarpabiliriz. bir kere yedi, yedi bölü on iki. üç kere üç, dokuz bölü on iki. Eksisi var, bunu unutmayalım. bir kere bir, bir. bir bölü on iki. altı kere bir, altı bölü on iki. Eksisi var. Şimdi sıralayacağız. Negatif sayılar en küçük sayılar. Onları biliyoruz. Öncelikle şunları bir sıralayalım. Paydaları eşit olandan hangisi daha büyüktü? Payı büyük olan daha büyüktü. Yani bizim en büyük rasyonel sayımız on iki, yedi bölü on iki. Ondan sonra bir bölü on iki geliyor. Ondan sonra şimdi bu pozitifleri kendi aralarında sıralayalım. Bunların paydaları eşit. Paydaları eşitse küçük olan daha büyük oluyordu. <clears throat> Yani eksi altı bölü on iki, eksi dokuz bölü on ikiden daha büyük. Yukarıdaki rasyonel sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. dört bölü dokuz. Şunu bir yazalım. altı kere bir altı, beş daha on bir bölü altı eksisi var. iki bölü üç, sekiz kere bir sekiz, on bir daha on dokuz bölü sekiz. Eksimiz var. Bunu da unutmayalım. Şimdi bunları aralarında oranlayalım. Bunlar negatif olduğu için bunlar küçük olacak. İlk başta pozitiflere bakalım. Bunun paydası dokuz, bununki üç. Bunu da dokuz yapalım paydasını. dört bölü dokuz var burada. Bunu buraya getirdim. üç kere iki altı. altı bölü dokuz. Paydaları eşitse üstü büyük olan, yani payı büyük olan daha büyüktür. O zaman bizim en büyük sayımız altı bölü dokuz. Yani şu sayı iki bölü üç sayısı. Sonra negatif sayılara bakalım. Negatif sayılarda hangisi daha büyük? Eksi on bir bölü altı mı yoksa eksi on dokuz bölü sekiz mi? Bunları paydalarını eşitlemek için yirmi dörtte eşitleyebiliriz. Bunu dört ile, bunu da üç ile çarpalım. Yukarısı eksi kırk dört bölü aşağısı yirmi dört. Yukarısı on dokuz çarpı üç elli yedi bölü yirmi dört. Bunun da eksisi var. Burada neydi? Paydaları eşitse payı küçük olan daha büyük oluyordu. O zaman eksi kırk dört bölü yirmi dört büyüktür. Eksi elli yedi bölü yirmi dört. Yukarıda aynı yarışa katılan üç öğrencinin yarışı bitirme süreleri verilmiştir. Buna göre bu yarışın birinci, ikinci ve üçüncü olanını yazınız. En kısa sürede bitiren birinci, ondan sonra ikinci, ondan sonrası da üçüncü olacak. En uzun süreyle bitiren üçüncü olacak. Bakalım Kaan, ben yarışı on üç bölü beş dakikada bitirdim. Ne yapacağız? Bunları sıralayacağız. on üç bölü beş var. dokuz bölü dört var. Ve on bir bölü üç var. beş, dört, üç bunlar hangi sayıda birleşirler? Bunları altmışta birleştirebiliriz. altmışta birleştirmek için bunu on iki ile, bunu on beş ile, bunu da yirmi ile çarparız. Çarpıyorum. on iki çarpı on üç. üç kere iki altı, üç kere bir üç, on iki, yüz elli altı. Bu yüz elli altı oldu. on beş çarpı dokuz, kırk beşin beşi elde var dört. dokuz kere bir dokuz, dört elde on üç, yüz otuz beş. Bu da yirmi çarpı on bir. on bir ile yirmiyi çarpalım. iki yüz yirmi. Şimdi paydaları eşit. Peki payları nasıl oranlayacağız? Payı büyük olan daha büyüktü. En büyük iki yüz yirmi. iki yüz yirmi bölü altmış büyüktür. yüz elli altı bölü altmış büyüktür. yüz otuz beş bölü altmış. Şimdi sayı değerleri olarak bunlar büyük. Fakat bize ne lazım? Birinci, ikinci, üçüncü için en kısa sürede bitiren bu. En düşük olan en kısa sürede bitirmiştir. Yani birinci Kaan.
Ortadaki Yağmur en uzun sürede bitiren de üçüncü olmuştur. Üçüncü de Alp olmuş oluyor. Yukarıdaki rasyonel sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Pay ve paydalarının eşitlenmesi zor olan sayılarda bire ve yarıma yakınlığa göre karşılaştırma yapılır. Bir kere burada negatif sayılarımız var. Bunlar küçük olacak. Onları biliyoruz. Sonra şu sayılarımız var. Bir de bir tam sayımız var. Şimdi bire göre bir yakınlaştırma yapalım. on dokuz bölü yirmi. Eğer bu yirmi bölü yirmi olsaydı sonucum bir olacaktı. Ama burası küçük bir sayı olduğu için, on dokuz olduğu için bu da birden küçük olacak. Demek ki on dokuz bölü yirmi küçüktür bir. Peki otuz beş bölü otuz dört? otuz dört bölü otuz dört olsaydı bu sayı bire eşit olacaktı. Fakat bizde otuz beş var, yani bir fazlası var. Demek ki bu sayı birden büyük. otuz beş bölü otuz dört büyük. <clears throat> yedi bölü üçe bakalım. Eksi yedi bölü üç. Eksi yedi bölü üç ile eksi on bir bölü on ikiyi karşılaştıralım. Şimdi yedi bölü üç. yedi bölü üç birden büyük bir sayı. Yani hatta ikiden de büyük, büyük bir sayı. altı bölü üç olsaydı sonucumuz iki olacaktı. Bu yedi olduğu için bu sayımız ikiden büyük, büyük bir sayı. Yani eksi iki virgül bir şey. iki virgüllü bir sayı. Bu da burası on iki bölü on iki olsaydı sonucumuz bir olacaktı. Ama on bir olduğu için bu birden küçük olacak. Yani eksi sıfır virgül bir şey olacak. Peki tam sayılarda sıralama yaparken negatif tam sayılarda burası sıfır olsun. Sıfıra daha yak-, daha yakın olan en büyüktür. Yani sıfıra yakın olan daha büyüktür. O yüzden eksi on bir bölü on iki eksi yedi bölü üçten büyük. Aşağıdaki rasyonel sayılarla verilen karşılaştırmalardan doğru olanlarına D, yanlış olanlara Y yazınız. Evet, karşılaştırma yapalım. Payları eşit. Payı küçük olan, paydası küçük olan daha büyüktür. Bu doğru. Payları eşit, payı küçük olan daha büyük olacaktı. Bu yanlış. Bakalım nasıl oldu bu? Evet, her ikisinde de bir tam var. Bunu silelim. Her ikisi de eşit. Payları eşit, paydası küçük olan daha büyük olacaktı. Bu da yanlış.
Evet, negatif rasyonel sayılar bunlar. Payları eşitse paydası büyük olan daha büyüktü. Bu doğru. Payları eşit, paydası büyük olan daha büyük olacak. Bu da doğru. Payları eşit, payı küçük olan daha büyük olacaktı. Bu yanlış. Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi eksi sıfır virgül otuz beşten daha büyüktür? Burada yapacağımız şey eksi sıfır virgül otuz beşi rasyonel sayıya çevirmek. Ne yapıyordum? Sayımı yazıyordum. Sonra sıfırdan sonra, virgülden sonra kaç basamak var? bir, iki, iki tane sıfır atıyordum. Benim sayım bu olmuş oldu. Bunu sadeleştirebilirim. beşe bölersem yukarısı yedi. beşe bölersem burası yirmi olur. Eksi yedi bölü yirmi. Diyor ki hangisi eksi yedi bölü yirmiden büyüktür? Eksi yedi bölü yirmiden büyük olan hangisi var? Bakalım. Şimdi bunların hepsini paydasını yirmi yapayım. Bunu dört ile çarpacağım. Bunu da dört ile. Bunu on ile. Bunu da yirmi ile çarpacağım. Evet. A şıkkı ne olacak? Eksi dört bölü yirmi. B şıkkı eksi sekiz bölü yirmi. C şıkkı ne olacak? Eksi on bölü yirmi. D şıkkı da eksi yirmi bölü yirmi. Şimdi hangisi bundan büyüktür diyor. Negatif sayılarda ne yapıyorduk? Paydaları eşitse payı küçük olan en büyük oluyordu. Bakalım. Payı küçük olan en büyük oluyordu. Demek ki bu en büyük. Evet. Bunu da zaten sıralamaya koyarsak buraya girer. Küçükten büyüğe doğru sıraladım. Payı küçük olan en büyük oluyordu. Demek ki bu bundan daha büyüktür. Evet. Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi bir bölü iki ile bir bölü üç arasındadır? Bunların paydalarını en büyük on iki olduğu için hepsini on ikiye eşitleyelim. Bunu üç ile, bunu da dört ile, bunları bir ile çarpacağız. Yazmaya gerek yok. Bunu altı ile, bunu üç ile genişletirsek A şıkkı üç bölü on iki, B şıkkı zaten beş bölü on iki, C şıkkı yedi bölü on iki, D şıkkı da sekiz bölü on iki. Bizim sayılarımız neydi? altı bölü on iki ve üç bölü on iki.
Bu sayıların arasında olan sekiz bölü on iki bunlardan büyük olmaz. yedi bölü on iki de bunlardan büyük. üç bölü on iki zaten bunun kendisi. Bize arasında olmasını istiyor. Evet, beş bölü on iki bu sayıların arasındadır. A, B ve C rasyonel sayılar olmak üzere A büyüktür B büyüktür C sıralamasını sağlayan rasyonel sayılar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. bir olduğu için işimiz kolay. Nasıl kolay? Şimdi C, C'ye bakalım. C yirmi bölü on dokuz. Eğer burası on dokuz bölü on dokuz olsaydı bir olurdu. Fazlası var. Bu birden büyük. Demek ki C B'den büyük. Ama bizden istediği B'nin C'den büyük olması. Bu gitti. A şıkkı gitti. Buna bakalım. B bir bölü iki yani yarım demek. sıfır virgül beş demek. yetmiş sekiz bölü yetmiş dokuz. Bu da yetmiş dokuz bölü yetmiş dokuz olsaydı neredeyse bir olacak, bir olacaktı. Ama bu daha küçük olduğu için birden küçük ama bire çok yakın. Yani sıfır virgül dokuz gibi bir şey. Buna peki? Bu da üç bölü beş. Eğer bu dört bölü beş olsaydı bu da bire çok yakın olacaktı. Ama üç bölü beş olduğu için bire biraz uzak. Yani sıfır virgül sekiz ya da sıfır virgül yedi diyebiliriz. Bakalım bizden istiyor ki A büyüktür B büyüktür C olsun. Evet, A B'den büyük ama B C'den küçük. Bunu da kabul etmiyoruz. Şimdi buna bakalım. dört bölü beş bire yakın sıfır virgül dokuz diyebiliriz. Neden? Çünkü beş bölü beş olsa bir olacaktı. dört bölü beş olduğu için birden küçük bir sayı. beş bölü on bir bu on bir bölü on bir olsaydı bir olacaktı. Ama altı eksik olduğu için bu bayağı yani sıfır virgül beş diyebiliriz buna neredeyse. C'de bir bölü altı. bir bölü altı bu da küçük bir sayı. Yani birden çok küçük bir sayı. Eğer altı bölü altı olsaydı bir olacaktı. Fakat bir bölü altı olduğu için bayağı uzak. sıfır virgül üç diyebiliriz buna. Bakalım A büyüktür B büyüktür C oldu. Cevabımız C şıkkı. A şıkkını da kontrol edelim. D şıkkını da kontrol edelim. A bir vermiş. B on iki bölü on bir. Evet, bu sayı birden büyüktür değil mi? Çünkü on bir bölü on bir olsaydı bir olacaktı. Daha fazlası var bizde. on iki bölü on bir birden büyük. Ama bize diyor ki A büyüktür B. Bizden onu istiyor. Burada B A'dan büyük. Bu da gitti. Cevabımız C şıkkı.
Evet gençler, bu dersimizde rasyonel sayılarda sıralama ve karşılaştırmayı öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.